Normal ekmek kadar kalori var ekmeğin içinde.
O zaten tost ekmeği.
Olsun aman bugün de yiyeyim de yarın.
Sandviç ekmeği.
O tost ekmeği.
Dün de yemedim be Ali.
Ye
Şey ekmeği değil mi o
Kahvaltı.
ye ye malını ye malını.
ya?
He.
Hot dog, hot dog, hot dog.
Selam aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Öyle mi selam verilir?
Niye?
Nasıl öyle?
Öyle hayırlı cumalar da öyle hoca gibi yap.
Sinek gelmiş.
Ya ya
Abim nasıl mutlu arkadaşlar? Niye sizce bir söyleyin bakalım. Bugün hatunu geliyor.
Akşam Kayseri yolcusu yok.
Üç akıllı yola çıkacağız. Ee, kaçta abi?
Sen nereye, sen nereye?
Ben de çantada keklik.
Gelsin oğlum.
Almaz o zaman araba bizi ya.
Alırlar alırlar. Alırlar niye almazlar?
Yengemin yükü çok olmaz. Bagaj var ya.
İki bavulu var lan.
Biz de arkaya otururuz. Yengem nereden bir?
Bunu sen gittiğini duydum Ayaz ben de gidin diyecek.
Yok yok Ayaz gelmez. Ayaz gelirse almaz o zaman.
Sen kaçta gideceksin de?
Vallahi nasip olursa işte tam ahir saatinde gidiyor.
Zeynep benim kucağıma da <laughs>
Yalan söyleme.
<laughs>
oturur.
Dokuzda la dokuz. Dokuz onda.
Akşam doğru.
On ilken kardeşim ne diyorsun sen?
On birde.
On ikide.
On ikide karı gelir de bekler.
Bir buçukta inecek değil mi o sen?
Gelir de beklerlerse fırçayı kardeş.
Bir buçukta gelecek değil mi o?
Yedide orada kalkacak. Yedi, yediyi on geçe.
Tam burada dokuz
Orada saat dokuz,
on bir iyi, on bir iyi.
on geçiyor.
dokuz, on, on bir, on iki, on iki buçuk dedi. Bir saatte.
Ha, o zaman olmaz. On birde çıkacağız o zaman.
Bir saatte çıkmadan sürme olur mu?
Bir saat sürmüyor.
Abim ne güzel hesaplıyor.
Geçen Ahmet daha indim dedi hemen çıktı.
Tatil şimdi ama.
Hı?
Tatil şimdi.
Kardeş, o zaman biz ne yapıyoruz biliyor musun?
Hı.
on birde çıkıyoruz.
Tamam.
Havalanın içine girerek. O iş bende.
Allah'ım herkesi kavuştursun arkadaşlar. Abim eviyle barkıyla uğraştı.
Temizliği yaptı.
Ee, temizliğini yaptı.
Temizliği yaptı.
Yengem bekliyor bugün.
Sildim bayağı.
İnşallah kavuşacaklar. İki haftalık bir özlemin ardından.
Derman sen mi yiyorsun sadece sucuklu?
Sen Ali yemiyor musun? Aman yap sucuklu da yiyin bari hadi.
Bana bakma, ben çeşit çeşit
Kimse yemiyor.
Sucuklu ye, sucuklu.
hepsinden yerim ya. Salamını yapmıyor musun baba?
Sucuklu yapsın sana.
Ondan doğru yapacağız.
Sana sucuklu yapsın abi bak sucuklu iyi olur. Sucuğu da önceden şöyle şiştim acı
Koku diyor ya.
kokusu. Cuma'ya gidecek mi?
İçim bir değişik oluyor.
Ha, o zaman.
Sanki yiyeceğin çok iyi de.
Tamam baba, istediğinden yap o zaman.
Ben hiç demem. Ben de senin özel emirlerin değilim. Tamam.
Tamam, bana da sucuk yap.
Sen diyeceksin ki ben böyle bir tost yemedim ben.
Esra mı?
O yemek profesörü Nail İlgün. Damak tadı on numara, şahane.
Ben çok tost yedim. Ömrüm tostuna geçiyor.
Tost zamanında bizim için çok kaliteli bir şeydi. Şimdi
Ama o zaman iyiydi kanka. Çörek o zaman iyiydi çörek.
Ee, onu al at masanın üstüne işte.
Geliyor.
Konfet diyor adam acıkmış.
Acıktım tabii, ne yeter, kaçta kalktım?
Kaçta kalktınız?
yedide ben kalktım, altı buçukta.
Ali şey geçsene, kağıt geçsene altına role. Şey, el kağıdı var ya. Arastan, arastan, arastan.
Sen ne kadar yiyeceksin Ali?
Bir ekmek. Ellemez. Soğusun inşallah.
Anne teyzem arıyor seni.
Bunlar ekmeği de çok güzel yani bu ağaçlarını.
Kulağın mı?
Evet, o zaman videomuzun devamında görüşelim.
Evet canlar, Nail bana şöyle yapmış, ben yiyorum.
Ama seninki çok özel oldu ya.
Abim tostunu yemiş. Ali de e, yiyor. Ali de sucuklu. Ne Nail?
Senin, senin tostunu çok özel yaptım.
Seninki de soslu mu?
Benimki de soslu moslu. Şunu da atsam mı içine ya?
Sucuk falan koymuyor mu?
Yok ben sucuk yemeyeceğim. Şunu da at.
Bol bol e, kaşarlı yapıyor. Abim de diyor sen ne yapıyorsun diyor. Ama Nail.
Kimi tok peynirli seviyor, kimi sevmiyor. Ben de kendi kendime bir karar aldım.
Hı.
Malımı yeme karar aldım. Bundan sonra malımı yiyeceğim. Hadi kapat.
İyi hadi. Evet canlar, şöyle kurabiye yapıyorum. Kurabiyemin içine gördüğünüz gibi üzüm kattım bolca. Bu sarı üzüm var ya, çekirdeksiz çok severim onu. Tereyağı, sıvı yağ, e, nişasta kattım ve pudra şekeri kattım. Onu da ekledim. İçinde kabartma tozu hiçbir şey yok. Şimdi şekil vereceğim. Tepsime dizeceğim canlar şöyle. O zaman bana kolay gelsin. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şekili de böyle verdim canlar. İçinde üzüm olduğu için şekil vermesi biraz zorlandı ama bir şeyler çıktı ortaya. Hadi bakalım pişsin, ondan sonra ben de merak ediyorum sonucu. Evet canlar, kurabiyemi fırından çıkardım. Bacımız burayı siliyor. Çamaşır suyuyla siliyorum. Temiz temiz olsun. Nail'in ahır kıyafetleri vardı. Onlar dışarıda elimden geçirdim. Makineye attım. Şimdi e, çamaşır askılığını da çıkartayım. Bir makinede şuraya sereyim. Sonra e, ahır kıyafetlerini sereyim. iki üç parça bir şey zaten. Bir tane Nail'in kazağı var, mont var Nail'in. Bir kazağıyla pantolon var. dört beş parça yani. Onlar da çamaşır askılığına sererim. Hava bugün güzel, kurusun. Bacımız işleniyor öyle yavaş yavaş. Yalnız bir dirhem yemek yok. Kurabiye yaptı. Onun enerjisi yetiyor mutluluğu bacımıza. Ne yapayım? Evi de süpüreceğim. Biri kalkıyor, biri yatıyor arkadaşlar. Bari dedim dışarıyı süpüreyim, sileyim. Süpürdüm. Kahvemizi içtik. Öyle oyalanıyorum.
İşlere devam.
O zaman
Hmm, baba.
o zaman sonra görüşürüz.
Sen okulda ne yaptın yani?
Vallahi iyiydi, güzeldi. Milli Eğitim Müdürü geldi.
Güzel mi? Evet.
Fotoğraf çekindik, gösterimizi gösterdik.
Ah.
O sonra gittiler.
İyi bari.
O zaman
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Ayaz'ım dayanamadı.
çok sıcak.
Fır. Sıcak annem. Ne güzel çatlamış, bakar mısınız? Vallahi ben yiyeceğim bir tane. Sıcak sıcak güzel olur. Bir de şeysine bakın. Şöyle. Bakın nasıl güzel dağılıyor.
Hmm.
Böyle olmuş.
İyiymiş.
Kıyır kıyır. Sıcak sıcak da çok güzel olur. İzmir'deyken çok yapardım. Nasıl ayol?
Hı hı.
Kokusu falan o kadar güzel ki. Kıyır kıyır olmuş. Deneyin. Hem çok kolay hem de çok lezzetli olmuş.
Oh.
Evet arkadaşlar, Nail Usta'ya hurma yıkadım.
Baba, şunun tadına bir baksana benim için.
Nail Usta beş tane yıka dedi hurmayı. Ben dört tane yıkadım çünkü
Bunu sen mi yaptın Ayaz?
Annem yaptı da tadına bir baksana.
Nail Usta sevmez öyle şeyleri.
Nasıl?
Beyaz kazaklar giymişler. Bir bak Bora hele. Hele bu yanına bir dön.
Güzel olmuş, elinize sağlık.
Ha. Afiyet olsun. Başarılı diyorsun. Deneyin arkadaşlar. Nail Usta da her tatlıyı sevmez yani öyle.
Üşüdüm ya vallahi.
Üstünü örtecektim, örtme dedin iyiliksiz. Şşt, bu yana bak.
Ben mi iyiliksizim?
Örttürseydin o zaman üstünü. Hurma yiyecektin. Onu da yerimdi, onu da yerim.
Vazgeçtik. <laughs>
Ay vurmuş yüzüne de, gün vurmuş.
İkindi güneşi bu.
Ha, neye doğar? Güzele doğar desene Nail'im. Değil mi? Ha.
Sen ne yaptın?
Nail Usta yesin arkadaşlar.
İyiydi. Milli Eğitim Bakanı bak.
Ben ona yedirmekten çok mutlu oluyorum. Niye acaba?
Milli Eğitim Müdürü geldi.
Ee?
Zayıfladı ya.
Fotoğraf çekindik.
Peçete götür bana.
Ayaz sen de mi istiyordun ondan? Kurabiye istiyordu Ayaz.
Ben alırım, daha var.
Daha var. Yarına kalmaz arkadaşlar, bir günlük. Pastayı büyük borcamda yapsam da herkes istemiş. Ben istemedim annem, baban istedi, anlayalım. Kayseri'ye gidin mi?
Canın istiyorsa düşüyorlar, canın istemiyorsa
Sen gittirsen gideceğim, gitmediysen oturacağım.
sen bilin. Ben kimsenin öz iradesine karışamam.
Bak her şeyde öyle karışmasan ne var? Öz irademe, Nail'im.
Anne var mı?
Neyi?
Telefona.
Niye?
Biraz bakacağım. <laughs>
Sıcak değil mi Nail? Sıcak sıcak mı iyi oluyor? İyi, afiyet olsun. Nail'im. Bir bak hele bu yana. Çenende nasıl güzel gözüküyorsun iki yakışıklı Nail'im.
Ana.
Ne?
Nazar değecek, nazar.
Ne oldu oğlum? Naim de Naim.
Hayır, hayır, hayır.
Sen de bir dermanım de bari, ne olacak? Daha doymadı arkadaşlar. Evet canlar. Hepsi ahıra gittiler. Bacınız da süpürüyor. Her gün bir yeri yapıyoruz. Ayaz'ın odası çok dağınık yalnız güzellerim. Şuraya bakın. Neresi dağınık demeyin, şurası. Hepsi Ayaz'ın malzemeleri yani. Ne yapayım? Hepsini çöpe atasım var da kıyamıyorum. Bunların alttan da falan eğilip yapacağım şimdi ama size de bir göstereyim dedim. Sonra yemek faslına geçeceğiz ama yerleri de sileceğim. Onlar ahıra gidince her yerleri süpürdü bacınız. Süpürüp de silince çok mutlu oluyorum ya. Vallahi. Şurayı da bir aldırayım şöyle. Evet canlar, temizliğin saati yoktur. Bakın. Şuraları çamaşır suyuyla sildim. Şimdi de e, çamaşır şampuanı ve e, bir tane benim jelim var. Onunla siliyorum. Efendim? Yerleri siliyorum. Yerleri siliyorum. Neyleri? Az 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 götür annem. Arkadaşlar Ayaz da kullanacak adam arıyor. Hmm. Siliyoruz. Şuralar. O kadar güzel oluyor ki. Tertemiz. Köy evimizi temizliyoruz. Nail de bir şeyler almış gelmiş. Şimdi onları yapacak bacınız. Evet arkadaşlar, şöyle ciğerimi güzelce ayıkladım. Yani baktım bir şöyle. Ee, kavuruyorum güzelce ne. Şöyle çorba yaptım. Bu da kesme çorbamız, mercimekli. Şöyle. Dayım ben onu içerim diyor. Makarna da yapıyorum güzellerim. Birazcık da ıspanak yemeğim var, onu ısıtacağım. Öyle.
Şu masamın üstüne bir bakın. İster bereket deyin, ister ne derseniz deyin. Buraları sildim. Temizledi bacınız. Dayım da içecek almış gelmiş. Nail yumurta almış. Dünden aldığımız <clears throat> meyveler. Yani o kadar bereketli ki arkadaşlar. Ekmeklerimiz, yufkamızı annem sulamış. Yufkam da şurada bakın. Çöreğim var. Yani orası biraz dağınık gözüküyor ama bereketli de. Bulaşık makinesini boşaltıyor bacınız. Bulaşık makinemi de güzelce yıkamış. Bunlar çok güzel yıkıyor. Sadece e, kaşığı çatalı program değiştirince mesela kısa programı attığım zaman güzel yıkamıyor ama iki üç seferde atıyorum. Bakın kendini ayarlamış, güzelce yıkamış maşallah. Şöyle burada da bunlar var. Bunları da yerleştirivereyim dedim. Yemekten sonra makinem boşalsın. İlk ablamlar gelebilirler canlar. Abimler e, yengemi almaya gidecekler on birde. O zamana kadar otururuz. Dayım da geldi. Biraz sonra yemek yiyeceğiz. Ben burayı bir boşaltayım. Canlar bugünkü menümüz de böyle.
Mira. Topçular Mehmet Hastanına.
O zaman şurada dünden kalma. Ben bunu yiyeceğim vallahi, israf olmasın dedim. Ciğerlerimiz kavrulmuş çorba. Bir de şöyle.
Sen yeni mi gittin hastanına?
Evet arkadaşlar biz çay keyfine geçtik. Mutfağı toparladım. Çay demledim.
Çay, soda, çekirdek.
Evet kardeş kardeş soda içiyorlar. Ben çay içiyorum. Çaya başladım. Soda içmedim.
Soda da soğumuş ama ha, buz gibi.
Dolapta ya.
Aynen.
Stop shit. Aha köpek avlıyor, birisi geliyor.
Kimidi?
Avladı.
Ali'dir belki de. Ali mi ki? Ha yok, Ali de içeride. Komşulardır.
Köpek arkada havlar ya. Evet arkadaşlar biz biraz sonra havaalanına gideceğiz. Abim bugün yalnız da bırakıyor. Yengemle Zeynep geliyorlar. Ondan sonra
Mutfağın ışığını kapat gel oğlum.
Siz havalimanına mı gideceksiniz? Benimle götürün.
Ne yapacak ki havaalanında? Ne yapacak?
Çünkü anam ben gidersem sabaha kalkamam.
Yani ben de gidecektim. Ee, şimdi Ayaz diyor ben de giderim. O yüzden evi ayağa kaldırmadan abimle Nail yavaş yavaş gitsinler.
bence de bence de.
Sen gelmiyor musun?
Bu da ben de gelim diyor. O yüzden gidemiyorum Ayaz Kerem ge- geleceği için.
Ben çünkü hiç gitmedim.
Nereye?
Havaalanına hiç gitmedin mi Ayaz? Şu çamaşırları katlayacağım arkadaşlar. iki üç çamaşır.
Bir daha gündüz giderken ben seni götüreceğim.
Çamaşırları bayağı hallettim bugün. Evlerde bakın tertemiz oldu.
Ben geceden bir şey anlamam ki.
Önce yolu göremem, bir şey göremem. Niye ağlıyorsun da?
Abim de evini silmiş süpürmüş. Biz de sildik süpürdük. Yengem gelsin. Ondan sonra üç dört gün gezeriz yengemle. Kaygölü'ne gideriz.
Sildim süpürdüm.
Tertemiz ya.
Bir Aksaray turu yaparız. Sonra ameliyat arkadaşlar.
Ee, Kayseri.
Kayseri.
yirmi beş yıl. yirmi beş yıl mı?
Evet.
yirmi beş yirmi altı sene oradasın.
Aynen.
Kesin.
yirmi altısında da geleceğiz.
Yani iki günün gidiyor yani.
Evet.
Öyle diyeyim.
O zaman bugünlük de bizden bu kadar olsun. Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bir de sen selam ver Ali.
Perşembe günü de geliyor yirmi beş.
Kapanış yap.
Evet canlar, görüşürüz.
Perşembe Cuma değil mi?
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.